Ben Ertuğrul Zengin. 8 yıldır platform sektöründe çalışıyorum. 2022 Nisan ayından beri de Zoomlion firmasında Marmara bölgesinde ağırlıklı mennif satışa bakıyorum. Biz çok mutluyuz teslimatımızdan dolayı. Yüklü bir satış oldu bizim için. İstanbul bölgesinde de ilk yüklü teslimatımızdı. Almer bizim için önemli bir firma oldu. Bize güvendi. Makinaları hiç görmeden satın aldı, parasını ödedi. Bize olan güveni konusu bizim için açıkçası çok önemli. Bizde her zaman ayrı bir yeri olacak. Arı Platform da aynı şekilde. Onun da bir yüklü alımı oldu. Onlar da makineyi görmeden tamamen bize güvenerek, Zoomlion markasına güvenerek alıma yanaştılar. 2022'nin ilk yarısında bizim menniflerimiz stoklarımızda yoktu. Ağustos itibariyle stoklarımıza girdi ve teslimata başladık. Tabii elimizde birçok sipariş var. Yıl sonuna kadar ki hedefimiz 400 adet makine teslim etmek. 2023'te ise pazar lideri olmak istiyoruz. Genelde Çinli ürün gruplarına Türkiye'de sıcak bakılıyor. Makine grubunda, platform grubunda söyleyebilirim. Özellikle makaslı da zaten Çinli firmalar piyasayı domine ediyor. Eklemli de hala Amerikan firmaları, Fransız, Avrupa firmaları var. Ama Zoomlion'da biz eklemlide de çok iddialıyız. Eklemli makinalarımız bir Amerikalı bir Avrupa'nın yaptığı ürünler kadar kaliteli. Bu eklemli grubu da değişeceğine inanıyorum. Açıkçası en büyük özelliğimiz bizim şu, arada herhangi bir bayi yok. Biz direkt üreticiyiz. Yani Çin'deki fabrika şu an burada. Zoomlion Türkiye ismiyle hizmet veriyor. Arada herhangi bir bayi karı yok ve Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Trabzon bölge bayiliklerimiz var. Her yerde servis hizmetimiz var. Direkt kendimiz servis hizmetini veriyoruz. Herhangi bir dışarıdan bir firma gelmiyor. Zoomlion Türkiye'nin teknik servisiyle karşılaşıyor. Yüz yüze geliyor müşterimiz. Bizim en büyük avantajımız şu an için bu. Dediğim gibi bizim platform grubumuz Ağustos ayında stoklarımıza girmeye başladı. Şu an iki gemimiz daha var gelecek. Toplamda bir 400 adet makine yıl sonuna kadar teslim etmeye hedefliyoruz. Zaten bunun yarısına yakını satıldı.
Adım Cenk Karamızrak. Almer Makine'de şu anda mali işlerden sorumlu ortak pozisyonundayım. 10 tanesi 8 metre eklemli, 10 tanesi ise 12 metre eklemli platform olmak üzere. 20 tane makaslı platform aldık. Zoomlion markası daha önce de çalıştığımız, bildiğimiz bir firma. Kendilerine güveniyoruz. Zoomlion markasını tercih etmemizin sebebi, Zoomlion markası dünyanın ilk 5 büyük üreticisi iş makineleri sektöründe. Bu makinelerin arkasında yedek parça, servis ağıyla duracaklarını biliyoruz. Bu yüzden tercih ettik. İhtiyaca ve makine parkımıza yönelik yaptık. Üretimde ve tedarikte de sıkıntı olduğu için tercih ettik. Talebi hani sektördeki diğer makineler JLG, Dinckley ile kıyaslandığı zaman aynı özellikleri göstereceğine eminiz. Zoomlion'la çalışmak bilhassa yedek parça ve servis bakımından herhangi bir sorun yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Bu da bize makinenin müşterinin memnuniyeti açısından daha kolay iş yapacağımız anlamına geliyor. Zoomlion satış sonrasında yedek parça ve servis ağıyla ve gerek eğitimlerle bu işi yapacağını öngörüyoruz. Bir ortak iş yapacağız. Ortak iş yaptığımız için de partnerler olarak biz de bu işi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız.
Merhabalar, Aydemir Gündoğdu, Arı Platform Makine Sanayi Limited şirketinin ortaklarından bir tanesiyim. Zoomlion'la bir yatırıma girdik. Kalitesinden çok bahsettiler. Servis olsun, yedek parçası olsun zorlanmayacağımıza güvencesini verdiler bize. Biz de bu nedenle Zoomlion'ı tercih ettik. Zoomlion'dan makaslı 12 metre, makaslı 14 metre. Zoomlion'a da ciddi bir yatırım yaptık. Güvendiğimiz için yaptık. Zoomlion'a bu birkaç ay içinde tanıştık, görüştük ve anlaşma kararı aldık. Dünyada da ilk 5'in içinde olduklarını söylediler. Büyük bir firma, markaların arkasında duracaklarını söylediler. Bu yönden de bizim tercihimiz Zoomlion oldu şu an. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde 2 yılda Türkiye'de satışlar neredeyse sıfırdı. Kimse bir yatırım yapamadı, kimse bir makine alımı yapamadı. Pandemiden çıktıktan sonra da ciddi şekilde iş potansiyeli arttı. Ama olan makineler yetmedi artık. Yani yok sayılacak kadar az makine var şu an Türkiye'de. Mecburen iş bizi yöneltti yatırım yapmaya. Pandemide Türkiye'de lojistik firmaları bayağı bir patladı. Büyüdüğü için lojistik bölümünde çalışacağız. Uzun süreli projelerde uzun vadede çalışacağız. Bunun için zaten bu yatırımlara girdik. Yedek parça ve serviste yalnız bırakmayacaklarını söylediler. Bizim için en önemlisi zaten serviste yedek parçadır. Makinenin arkasında durmalarıdır. Dediğim gibi yeni başladığımız için bunu da ileriki günlerde göreceğiz yani.